Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çevrük. İbrahimçevrük.com için hazırladığım jQuery derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde arkadaşlar bir tane tab uygulaması yapacağız ama bu sefer farklı bir şey yapacağız. Alta doğru açılır slide'larla yapılacak. Benim eskiden sitemde de, yani bu temada da vardı. Bu iki tane, üç tane vardı hatta. Tıklattığında ona göre veriler açılıyordu. İşte ortadakini tıklatınca diğerleri kapanıp ortadaki açılıyordu. O tarz bir tab uygulamasının nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Ben buradan hemen jQuery komut linkimi alıyorum arkadaşlar. Ve burada dersler klasörümde bir tane index.html oluşturuyorum. Ve ben bunu hemen Notepad Plus'ta açıyorum arkadaşlar. Ve HTML diyorum. Burada hemen belirteyim, jQuery dersleri İbrahim Çevrük diyelim. Ve script alanı oluşturacağım arkadaşlar. Ve search ile ilk önce linkimi yazıyorum. Daha sonra arkadaşlar ne yapacağım? Ben kendi çalışacağım alanı oluşturacağım script ile. Daha sonra bununla birlikte arkadaşlar stil alanım olacak. Biraz görsellik vereceğiz sizinle. Şu şekilde. Hemen burada da arkadaşlar bir takım alanlarımız olacak. İlk önce bunu bir Türkçe karakter sorunu çözüp öyle çalıştıralım Chrome şeyde Firefox'a. Sitemizi de kapatalım. Şimdi boş boş geldi arkadaşlar. Bu şekilde düzgün bir şekilde çalışıyor. Şimdi ben ilk önce bir alan oluşturacağım. Buna ne diyelim? Alanım diyelim. Ve şimdi bunun için de arkadaşlar şu uzaklaştırayım biraz. Bir tane span oluşturayım. Burası ne olsun? Bu alan başlıktır. Birinci slider diyelim. Yani birinci kutucuk diyelim. Daha sonra bunun içine arkadaşlar divler ile yazdıralım. Burası içeriktir. 1 yazalım. Yani birin içeriği olduğunu gösterelim arkadaşlar. Şu şekilde kopyaladım, yapıştırıyorum. İstediğim kadar yapabilirim şu an. Yani çünkü burada indislerini sayacağız arkadaşlar EQ ile ve istediğimiz kadar ne yapabiliriz? Tab oluşturabiliriz arkadaşlar. Yani sınırsız bir tab uygulaması da yapacağız. Çok dehşet bir şey olacak diye düşünüyorum. En azından öyle planladım. Umarım algoritmayı şaşırmadan yapabilirim. Yani şöyle fazlalıkları falan temizledim. Tekrar geleyim, yenileyim. Bu şekilde geldi arkadaşlar.
1 2 diye yazdım. Bu da çünkü hani nerede olduğumuz anlaşılsın diye arkadaşlar. İlk önce alanim diye yazdığım alanı oluşturayım. İşte float left diyelim. Yani nerede ayarlayacağınıza göre zaten değişir arkadaşlar. Width belirleyelim bir tane, 500 piksel diyelim. Ve padding 10 piksel diyelim. 510 piksellik bir alanım olsun. Daha sonra alanımın içindeki ilk ne geliyor? Spanlar var. Spanları bir düzenleyelim arkadaşlar. İşte float left diyelim. Width'ini belirleyelim arkadaşlar. Bunu da 500 piksellik bir width olsun. Ondan sonra background belirleyelim. Background color diyelim. Buraya 369 falan diyelim. Çünkü sevdiğim bir renk. Padding 10 piksel diyelim. Ve cursor pointer diyelim. Şu şekilde yenilediğimde göreceksiniz ve color F F F diyelim. Evet. Dehşete hüsran. Evet, güzel bir şey oldu sanırım. Daha sonra alanımdaki divleri, yani içerik olan sayfaları float left ile ilk önce bir getirelim. Daha sonra width'ini belirleyelim arkadaşlar. Yani eşit olsun diye. Background color diyelim. Buna E, E, E diyelim. Hafif böyle grimsi olan tonu kullanalım. Çünkü gerçi burada da padding vereceğiz. Evet. Ve padding 10 piksel diyorum. Buna da aynı olsun diye arkadaşlar. Daha sonra başka girmem bir şey var mı? Ona bakayım. Sanırım herhangi bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir bakalım aslında. Yani görsel olarak gayet güzel. Başka düzenlemek gereken alan var mı? Hemen ona bakayım ve yok. Tatlım. Evet, burada ne yapacağım arkadaşlar? Sayfam hazır olduğunda çalıştıracak olan document ready'mi oluşturacağım. Document ready diyorum ve fonksiyon diyorum. Şu şekilde fonksiyon alanımı oluşturuyorum arkadaşlar. Yani sayfam hazır olduğunda bana işlemlerimi yapmam için alanımı oluşturdum. İlk önce ne yapacağım burada? Şuradaki divlerimi, yani içeriklerden bir kurtulmam gerekiyor arkadaşlar. Seçicimi kullanıyorum arkadaşlar. Alanimdeki, yani alanim ID olan alanimdeki divleri hide metodumla arkadaşlar ben bir gizlemek istiyorum. Çatırt gitti. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne olacak? Ben hemen burada anlatayım. İlk önce görselimi açayım. Bu şekilde kutucuklarım olacak. Ben bunları tıkladıkça alanlar açılacak. Burada şöyle bir şey yapsam, margin 5 piksele 0 0 0 desem. Evet, şu altlarda hani görünsün ki tıklatıldığında açılsın arkadaşlar. Öbür türlü çok birleşikti. Tabi bunu düzenleyebilirsiniz 3 piksel falan diye. Evet, 3 piksel daha güzel. Şimdi bunları gizledik. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Neredekini yapacağız daha doğrusu? Span alanını düzenleyeceğiz. Alanim diyorum. Spanları pardon, seçicimle ilk önce bir seçtim arkadaşlar. Şimdi biz bir alan yaptığımızda kapat aç aç kapat nasıl yapıyorduk arkadaşlar, belirtiyorduk. Toggle ile. Buraya arkadaşlar toggle komutunu yazıyorum arkadaşlar. Ve bir fonksiyon oluşturuyorum. Ne yapıyorduk? Hani işte tıklatıldığında açılıyordu, tıklatıldığında kapatılıyordu. Neydi bu arkadaşlar? Toggle komutuyla yapılıyordu. Şimdi tekrar aç kapa işlemlerini ne yapacağım arkadaşlar? Toggle ile yapacağım. İlk önce burada biz mesela sınır koymadık. 5 tane olacak demedik. Sınırsız yaptığımız için indisini alacağız. Nasıldır indisler? 0, 1, 2, 3 diye gider ve biz bunları jQuery ile almak isteyeceğiz ilk önce. Var index diyelim. İndeksini almış gibi bir şey olalım. Ne diyeceğiz arkadaşlar burada? Alanim diyeceğim. Alanımın içindeki spanları seçeceğim arkadaşlar. Ve index diyeceğim ki indisini alacağım. Ne ile? This ile. Yani seçili olanın indisini al dedim arkadaşlar bir değişkene atayarak. Daha sonra bu alanda arkadaşlar alanımı seçeceğim. Tekrar alanim diyorum. Burada div diyorum arkadaşlar. Artık ben indisini biliyorum. Onun için eq komutunu rahatlıkla kullanabilirim. Bunun için arkadaşlar ne yapacağım? Index diyeceğim. Çünkü eq'dan gelen değer yani indisi ben index değişkenime belirterek ne yaptım? Aldım. Nokta diyorum. Slide down ile arkadaşlar bu işlemi tamamlayabiliyorum arkadaşlar. Hatta show olarak devam etsin. Yani show yani olsun. Şimdi toggle ile girdikten sonra arkadaşlar şöyle daha iyiydi. Ne bir tıklanma, diğeri de tıklatınca gizlenme alanı şeklinde olacak. Bunu peki nasıl belirleyeceğiz? Bunu belirledikten sonra arkadaşlar buraya kadar buradaki alandan bir virgül koyuyoruz. Yani bunu ilk tıklattığında yap, şimdiki diğerini ikinci tıklamada yap diyeceğiz. Ve bunun için arkadaşlar bir tane fonksiyon daha oluşturuyorum.
Ve bunu da buraya eklettiriyorum. Gördüğünüz gibi yani devamı niteliğinde düşünebilirsiniz. Sakın aklınızı karıştıracak bir şey olmasın arkadaşlar. Aslında burası da aynısı yapılacak ama değiştirelim. Yazalım tek tek. Var index diyorum arkadaşlar ve seçicimi tekrar seçiyorum. Burada neyi seçeceğim arkadaşlar? Yine alanim span'ı seçiyorum arkadaşlar. Ve index ile çok pardon this yani seçili olan değerimi alıyorum. Daha sonra arkadaşlar yukarıda yaptığım gibi alanım ile ne yapacağım arkadaşlar? Alanim diyeceğim ve div diyeceğim ve eq komutunu kullanacağım arkadaşlar burada. Eq komutundan gelen de yani komutuna yazılacak değeri nereden biliyorum ben? Çünkü index ile gelen değerden almıştım arkadaşlar. Bu da ne olacak? Slide up olacak arkadaşlar. Buna da show diyelim. Yani yavaş olsun istiyorum. Çünkü görünmesi daha iyi olacaktır. Şu şekilde yaklaştıralım. Biraz uzaklaştıralım. Yani kodlamamız bitti diye. Neyse şöyle dursun. Bir bakayım. Bir yerde bir terslik var. Çünkü tıklatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açılıyor. Ama tekrar tıkladığımda kapanma işlemi yapmıyor arkadaşlar. Evet, D yazmışım. Div diyorum. Tekrar sayfamı yeniledim. Birinci kutucuğu açtım. Bakın içeriye açıldı. Tekrar tıklatıyorum. Kapandı. İkinci kutucuğu açtım, açıldı. Tekrar tıklatıyorum. Kapandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kutucukları açıp istediğiniz gibi kapatabilirsiniz arkadaşlar. Tabi bunu şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Hani açılana aktif class'ı verebilirsiniz. Diğerine tıklatıldığında aktif class'larındaki temizleyebilirsiniz. Çünkü kapanmasını sağlayabilirsiniz. Yani sadece bir tanesinin açılmasını da isteyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi istediğiniz kadar oluşturabilirsiniz. Çünkü EQ ile arkadaşlar ne yaptık? Biz saydırdık. Yani ben şurada şu iki tane olarak yapsaydım gördüğünüz gibi herhangi bir sorun olmadan sadece iki tane de olacaktı. Ya da ben bunları kopyalayıp sonsuza kadar yapıştırsam hepsi ne yapacaktır arkadaşlar? Sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Bunun nedeni EQ ile arkadaşlar indisini aldım. Ona göre ne yaptım arkadaşlar? Burada işlem yaptırdım. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Fazla abartı bir şeyler eklemek istemiyorum. Tabi seçili alana başka özellikler ekleyebilirsiniz. Yeni bir background falan. Mesela işte ne diyebilirsiniz? This diyelim mesela. İşte seçili olan alanı diyelim arkadaşlar. Mesela background color ile ilk önce mesela bir red diyelim. Nasıl olduğunu görün. Sayfayı yenileyelim arkadaşlar. Bu kadar çok şey yazmasaydık iyiydi. Evet.
Böyle olmayacak mı ya? Yine D'leri unutmuşum bu sefer de. Ya hep böyle bir şeyler unutarak gidiyorum arkadaşlar. Yani seçili olanın başlığını koyulaştırabilirsiniz. İşte şu an bu şeyin koyusunu bilmiyorum arkadaşlar. Şu rengin. Tıkladığınızda bakın gördüğünüz gibi koyulaştı arkadaşlar. Kapattığınızda ne oldu? Eski haline de döndürebilirsiniz aslında bunu bu şekilde. Kaç dosyayım ya? 369 sanırım. Bakın tıklattığınızda rengi değişti. Tekrar kapattığınızda rengi değişebilir arkadaşlar. Bu sayede aktif olanı da gösterebilirsiniz. Aa, dur, L unuttum. En çok sevdiğim rengin de sarı olduğunu da bilmenizi isterim diyorum. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğimiz şekilde ayarlar yapabiliyoruz. Bu niye açılmadı? Sanırım divini silmişim. Evet, buna da div eklersek div diyelim. Bu dersimizde bu kadar diyelim. En son tıklattığımızda gördüğünüz gibi bu dersimizde bu kadar diye geldi arkadaşlar. Bu dersimizde bu kadardı. Artık yeter, uzatmıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım yararlı, faydalı olur.